O yüzden Rea Hoca'nın söylediğini değerli buluyorum.
İşte geldi.
Yani o bir takım için çok kritik bir nokta çünkü.
Hocam şimdi bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Beşiktaş takımı büyük takımlar. Şimdi İstanbul'da gol yemezse, Beşiktaş takımı bugün gol yemezse bu maçı bitirir. Öyle veya böyle gol atar yani. Hakem çıksa da atar, çıkmasa da atar. Havası öyle. Gol yemezsen Beşiktaş takımı önde bitirir maçı. Yani bu tip takımlar, Beşiktaş oraya iyi kapatmaya başladı arka tarafı. Beşiktaş bugün ilk yarıda iki tane pozisyon verdi. İkisi de kalecinin pozisyonu. Kaleci rakibe verdi.
Genç kardeşimiz Ersin orada bir...
İkisi de gol pozisyonu. Onun haricinde Beşiktaş pozisyon vermedi. Dikkatinizi çekerim. Ama niye? Ama niye? Beşiktaş'ın defansına gelirken hocam iki adam silkeliyor.
Tabii.
İki adam dut gibi silkeliyor. Defansa geldiği zaman rahat geliyor abi Vida'yla öteki şeyin yanına adamlar. Hırpalanmış geliyorlar. Fener'de hırpalanmış gelmiyorlar. Fener'de yürüye yürüye gelip diri geliyorlar Fener'in üzerine. Beşiktaş'ta forvette bile basanlar var. Bak, forvette bile rakip gelirken basanlar var ki orta saha basıyor. Orta sahanın üçü de basıyor, bozuyor. Arkaya rahat geliyor. Rahat gelmiyor adam. Hırpalanmış geliyor Beşiktaş defansına. Takım defansı o zaten. Ya şeyi bile, santraforları bile geliyor adamdan ya sinirlendiği zaman. Ancak öyle götürürsün ligi. Gol yemezsen gol atarsın abi. Bir tane iki tane kıstırırsın. Bu kadar basit. Hele büyük takımlar atarlar. Bir de Erzurum gibi bir takım şimdi. Erzurum'un biraz dikkat etmesi lazım. Bu takımdan işleri zor. Bir de teknik adamın da dikkat etmesi lazım.
Erzurum'da 20. sırada hocam. 9 puanı var.
Hocam, teknik adamı gördüm. İyi de çocuk, hevesli filan. Ya maç oynanıyor.
Hüseyin Hoca.
Hüseyin Hoca'yı gördüm. Birkaç sefer gösterdim. Maç oynanıyor. Hüseyin Hoca yerde para arıyor.
Nasıl yani?
Yerde böyle düşünerek gidiyor abi. Lan maç oynanıyor arkadaş, bak ya sahaya. Bazı futbolcular da yapıyorlar bunu. Ya defans adamı gitmiş yere bakıyor ya. Yere falan bakma abi, hep radar gibi ol ya. Teknik adam da öyle olacak abi, radar gibi olacak. O yerde ne arıyor abi? Teknik adam yerde ne arıyor ya? Eller cepte bazen yerde yürüyor teknik adam. Kabul etmiyorum abi. Teknik adam böyle radar gibi bakacak abi. Şöyle bakacak abi sahanın içine. Gözü bile kırpmayacaksın teknik adam. Yere bakan teknik adamı futbolcuyu kabul etmiyorum abi. Bakın var. Futbolcularda da var teknik adam. Ne düşünüyorsa abi yere bakarak. Oyuna bakarak düşün. Dikkat edin.
Sergen Hoca'nın sözü dün Fenerbahçe için de konuşmuştuk. Diyor ki bir kez daha verebilir miyiz Tolga? En çok gol atan takımız ama kaç gol oldu? 25 gol oldu değil mi? Tabii. 25 gol oldu.
Evet, en çok gol atan takım. Fenerbahçe'nin 23 gol attığını görüyoruz. Evet, 25. Ama benzer bir durum. En fazla yiyenlerden de biriyiz. 19 gol. Fenerbahçe'de 19 gol. Beşiktaş'ta 19 gol. Bugün gol yemeden kazanmak daha sevindiriciydi demiş. Bu bir problem hocam. Yani Fenerbahçe için de Beşiktaş için de dün de konuştuk. Ve şimdi diyoruz ki böyle bir orta saha var. Takım savunması daha iyi.
Anlamadığım bir şey var.
Bu 19 golü nasıl açıklayacağız?
Vida'yı neden oynatmıyorlardı? Para yüzünden. Vida.
Ya bir ara bir kötü bir performans sergiledi hocam.
Olabilir.
O ara bir indirim indirim lafı oldu.
Tamam.
Sonra herhalde bir de pandemi girdi araya.
Kabul etmesin tamam. Ama ne gereği var? Ya sen bu adamın parasını vereceksin, oynat abi. Bu adamın parasını vermeden yollayamazsın. İşte Kraus'a gitti. Çatır çatır aldı parasını. Hepsi alıyorlar abi.
Sırf para olduğunu düşünmüyorum ama ben ya hocam.
Yani mesela Sergen'in o lafı çok iyi.
Öyle mi?
Kaleciyi yolladılar. O zaman parasını verecektiniz.
Karius'u.
Niye yolladım dedi. Yani işte oynattığı kaleciden kötü müydü giden kaleci? Değildi. Bırak kalsın. Parasını ödeyeceksen niye yolluyorsun abi?
Hocam sırf paradan ben olduğunu düşünmüyorum. Bir Vida hatırlarsın, burada konuştuk. Konya maçı mağlup olmuşlardı. Gollerde çok büyük Vida'nın hatası vardı. Sonra bir milli takım işte kampında bize karşı oynanan Hırvatistan maçında Covid oldu. O arada Vida'nın yerine oynayan oyuncular iyi oynamaya başladı.
Evet.
Sergen Hoca da yani Vida'yı oynatmadı o iyi yani süreçte iyi gittiğinde.
Onun diyor zaten tartışılacak oyuncu değil demiş.
Evet, evet. Yani ondan sonra yani o iyi giden kadroyu bozmak istemedi. Yani ben sırf paradan olduğunu şahsen düşünmüyorum.
Aboubakar bu arada Vida'nın performansı da ekrana geliyor. Pas isabeti %97. 5 kez ikili mücadele kazanmış. İkili mücadele girmiş, ikisini kazanmış pardon. 78 kez topla buluşmuş. 59'unu olumlu kullanmış. Şut engelleme, pas arası uzaklaştırma ekrana yansıdı. Aboubakar'dan bahsetmek istiyorum. 7. golü oldu. Sakat söylemleri arasında geldi. Ya bunu alıyorlar ama büyük bir risk falan dendi. Muayenesinde işte transfer döneminde bayağı bir beklendi, bakıldı, edildi vesaire. Şu anda tahtaya vuralım da sonra dediğimiz gibi maşallah dediğimiz dayanmıyor. Ondan sonra bize <laughs> bağlamasınlar. Allah korusun bir şey olursa. Yani Beşiktaş'a hava getirdi Aboubakar.
Aboubakar zaten kalitesiyle ilgili hiçbir sıkıntı yoktu. Ender dediğin gibi belki bir sakatlık problemi olurdu. Yaşadığı sakatlık nükseder mi diye. Ki oynadığı, buraya gelmeden önce oynadığı takımında ileride işte büyük paralar kazanılarak satılacak bir adam olarak alındı Aboubakar. Birebir de inanılmaz güçlü. Yakaladığı zaman vurup gitmelerde. Onun dışında vücudunu kullanmada. Gol vuruşlarında zaten iyi bir oyuncu. Beşiktaş'a da yakışıyor bana göre. Yani Beşiktaş orta sahasında topun Beşiktaş'ta kalmasını isteyen adamların işini kolaylaştırıyor. Zaman zaman duvar oluyor. Zaman zaman topu korumayı biliyor. Artı boş alan bulunca da Kat ediyor, mesafe kat ediyor. Yani bir forvet için çok büyük özellikler bunlar. Kafada da havada da çok eksik bir adam değil. Şu anda sezon başındaki o tutukluğunu da atmış durumda. Her maçta bir katkısı var mutlaka. Atamasa bile bir asist yapıyor, bir şeyler yapıyor, defansı dağıtıyor. Bana göre günümüz futbolunun önemli bir forvet oyuncusu, önemli bir atak oyuncusu. Beşiktaş'ta da artık oturdu. Diğer oyuncuları yanında oynayan oyuncularda da işte Larin oynuyor zaman zaman. Geri geldiğinde Larin gidiyordu arkasına. Ghezzal'la da bazen iyi işler yapıyorlar. Diğer oyuncularla uyumu arttıkça her geçen gün performansı artıyor.
Bir de şu var Feyyaz. Yani ona dikkat ediyorum. Aboubakar'ın diğer oyuncularla arkadaşlarıyla çok sempatik şeyi var. Alışverişi var.
Ya hocam bugün golü attı.
Seviyorlar.
Evet.
Yani o çok iyi, çok önemli.
Diyalogları çok iyi değil mi? Diyalogları.
Golü attı gitti tribündeki Rozier ile kutlama yaptı. Yani bunlar çok değerli şeyler hocam.
Yani o çok iyi.
Bir takımı takım yapan şeyler bunlar, evet.
Arkadaşlarınla evet çok iyi. Bir. İki, size soruyorum. Galatasaray'da var mı Aboubakar? Fener'de var mı?
Şu anda yok.
Trabzon'da var mı? Başakşehir? Aboubakar Beşiktaş'ta abi. Yani ikinci bir Aboubakar forveti bana söyleyin. Var mı yani? Bakın ya, var mı yani?
Performans
Fayda olarak.
olarak, fayda olarak
Fayda olarak abi. Adam geriye meriye geliyor ya. Adam adam takip ediyor abi. Hiç öyle ben takip etmem falan yok valla. Sonuna kadar geliyor gidiyor, helal olsun. Bravo.
Hocam siz stoper oynadınız. Mesela santraforlar, şimdi Feyyaz Hocam da santrafor oynadı.
Hocam santrfor'da oynadım.
Hayır, evet, <laughs> tamam, doğru söylüyorsunuz. Ankaragücü'ne gittiğinizde santrafor değil mi oynayıp transfer olmuşsunuz?
Evet. Evet.
Ya öngörülür olmayacak. Yani öngörülebilir oyuncuyu daha rahat marka ediyordunuz değil mi? Mesela Aboubakar öngörülebilecek bir oyuncu değil saha içinde.
Görülemez.
Çok hareketli, mobil, geliyor orta sahaya dediğiniz gibi pas trafiğine yardım ediyor. Hareketli, durmuyor.
Reha.
Yani stoperler için sıkıntılı bir santrafor profili.
Reha. Reha sana bir şey söyleyeyim mi? Stoper oynayayım. Karşımda Aboubakar olsun istemem.
Heh.
Çünkü ne halt yapacağı belli değil abi.
Tabii belli değil.
Belli değil hocam. Çalımı nasıl atacağı belli değil.
Tehlike yani şimdi.
Öngörülmüyor hocam. Ne yapacağı saha içinde yani bilemez stoper, evet.
Ne yapacağı belli değil abi. Sağa giderken sola gidiyor. Oradan gidiyor terse gidiyor.
Hiç ezber hareketi yok
Tabii.
Yani evet şey bir adam yani.
hocam. Neresi boşsa orayı zorluyor.
Tehlikeli bir adam defans için.
Tabii.
Zor bir adam.
Kesinlikle. Ya, tabii.
Düz bir adam değil.
Ben temin söylemesin zamanınızı. Bir şey var mesela futbolda bugünlerde bu yok. Şimdi Feyyaz Hoca'nın oynadığı zamanlarda mesela Beşiktaş takımı çoğu insan kaç sene mesela bilen bilir de tabii mutlaka kaç sene şampiyon olduğunu bilmez. Veya kaç puanla şampiyon olduğunu bilmez. Hocanın kaç gol attığını bilmez ama bir şeyi bilir. Bu zamanda, niye bunu söylüyorum? Bu zamanda bunlar yok. Bir hikaye yok. Hikaye yok takımların. O zaman ama bir hikaye vardı.
var.
Herkes ne diyordu? Metin Ali Feyyaz. Şimdi bak kolej ama Metin Ali Feyyaz bir hikaye.
Kolej takımı Beşiktaş.
Koleji bitiremedik.
Hayır tabii.
<laughs>
Yani bir
Tembel adamlar 10 yıl kolejde
Feyyaz. Ya sizin bir hikayeniz vardı.
vardı.
Hikayeyi satamıyor bana göre kulüpler. O zaman ne puanı ne şampiyonluğu çoğu insan hatırlayamayabilir. Ama ne var insanların aklında? Metin Ali Feyyaz.
Şimdi bu çok önemli. Biz 21. yüzyılda kulüpler bu hikayeyi de satamıyor. Bu bir hikayedir. Önemli bir hikayedir.
Ama o hikayeler bu tarz oyuncularla
Çok takım
Tabii işte diyorum ya,
yazılır hocam.
Geçen ben sizi yakaladım.
evet.
Bizde bir programda. Sen dedin ki Trabzon maçında sakat mıyım, cezalı mıyım, oynamıyorum. Bugün ne olacak filan dediniz. Takım 7 attıydı.
7 attı hocam.
O maçın hakemi benim.
<laughs> 7-1 bitti maç.
O maçın hakemi benim.
<laughs>
Beşiktaş Trabzon.
Evet İstanbul'da.
Hocam 3.
Ha, hatırladım.
gole kadar sevindim. 4'ten sonra eyvah dedim, forma gidiyor. <laughs>
Değil mi? Sen öyle anlattıydın.
İstanbul'da.
Hani ben tabii onu bilemiyorum.
Evet.
Hani ya Feyyaz yok, ne yapacağız, ne yapacağız demişler değil mi?
Tabii o hafta öyle işte, aman bunu yetiştirelim falan çabuk olsun ama yetişemedik.
Haftaya oynadı mı ondan sonraki hafta?
<laughs> Haftayı oynadık da orada formayı geri aldık. <laughs>
Bu arada Hüseyin Hoca da şimdi basın toplantısına da bakarız. Erzurum takımı. Hüseyin Hoca geldikten sonra 4 maç, 4 yenilgi, 0 gol değil mi? Ben bir bakar mısınız? Yanlış da söylemeyeyim de.